Bedevi mescidi kirletince. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bedevinin biri mescidin bir tarafına gidip küçük abdestini bozmuştu. Onu gören sahabiler dur yapma diye bağırarak üzerine yürüdüler. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Adamı kendi haline bırakınız. Abdest bozduğu yere büyük bir kova su dökünüz. Siz kolaylık göstermek için gönderildiniz, zorluk çıkarmak için değil. Sonra Resul-i Ekrem Bedevi'yi yanına çağırdı ve ona mescitte abdest bozmanın doğru bir şey olmadığını anlattı. Burada Allah anılır, namaz kılınır ve Kur'an okunur buyurdu.